Arkadaşlar, Estonya Yapımları kanalının ilk videosuna hoş geldiniz. Tabi burada artık sadece Country Ball animasyonları atmamaya karar verdim. Roblox'ta atarım Country Ball animasyonları da. Ve bu sayede artık kanalımız da büyüyebilecek. Ben server yüklenene kadar bekleyeyim. Arkadaşlar, server yüklendi. Bazen arkada ses çıkabilir.
Hem de tatlı iki tane F.
Ha, şimdi ilk arabamız neymiş? Ha, güzel. Arabanın markası ne acaba? Dodge mu? Ha, sür. Hadi binelim arabamıza ve ilk parçalamamızı gerçekleştirelim. Hadi bin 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 bin. Ay. Herhalde fazla yaptım. Ha, şuraya butonlar da geldi. Nasıl gaz veriyoruz? Ve hey, ne yaptın? Ay arkadaşlar, oyun donuyor. Donması geçsin, geliyor. Hı. Arkadaşlar, oyunun donması geçti. Hadi bakalım. Araba da çok yavaşmış. Neyse, biz de olduğu kadar olmadığı kadar parçalayalım şu arabayı. İlk önce güzel bir drift testiyle mi başlasak? Arabanın drifti güzelmiş. Oo, şurada çok güzel bir parçalama şeysi var. Hop, balak. Nedense arabaya bir şey olmamış gibi. Ay. Arkadaşlar, bu oyun 100 kartı, başka bir oyuna geçelim. Arkadaşlar,
Kanal hacklendi dün. Bu kanalın son kanal göstereceğim kişi 10 milyon abone olacak.
oyun mu çöktü? Yok. Tamam. Şimdi size bir avatar yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi kanal bu şekilde 10 milyon abone yaklaşık 10 milyon abone falan var.
Estonyalı olarak. Bakalım.
10 milyona yakın olacak.
Kataloğa girelim. Featured eşyalara bakalım biraz.
Bunlar kanalda 8.8 milyon abonesi var. Şu anda gördüğünüz gibi.
Bizimki de geldi. Ses kalitesi düşükse özür dilerim. Açıl. Ha. Arkadaşlar, benim işim buradaki hiçbir şeyle değil. Buradaki hiçbir şey güzel değil. Şimdi buraya istediğimiz avatar eşyalarını yazalım. Yani Estonya. Estonya yazdım buraya. Bakalım. Estonya bayrağı falan çıkar. İnşallah. Durun, yüklenene kadar bekleyelim. Arkadaşlar, şimdi kendime eşyaları çekmeye başlayacağım. Estonya üstüne. Hadi bakalım.
Arkamıza bayrağı geldi. Tamam. Şimdi hep tişört satmışlar ya. Bir düzgün bir şey satsalar olmuyor muydu? Ne o zaman biz de şuradan Estonya'nın ordu kıyafetini alırız. Kolunda Estonya bayrağı var. Ve üstünde de utanmam ülkemin sınırlarını bile taşırım yapıyor. Yok, kötü oldu. Şunu bir remove'layalım, yani çıkartalım.
Aslında aklımda bir şey var. Estonya kazağı.
O var mı ki?
Bir bakalım. Estonya bayraklı bir kazak diyorum ben de yani.
İşte o yok. Ha, varmış. Şu. Giydik bunu. Arkadaşlar ben düzgün bir şey bulup geliyorum. Arkadaşlar burada birkaç tane düzgün şey buldum. Şunu giyelim. Sonra şu şeyi takalım. Üstümüzde bir de Estonya bayrağı kuşağı geçiyor. Pantolon ve üstü bulduk. Dur bir dakika avatarım. Ha tamam, düzeldi. Sonra bir de başka bir üst kıyafeti buldum. Ha şunu. Sırada bir saç falan bulmamız lazım. O yüzden saçlarımızı biz buradan bambaşka şeyler seçelim. Estonya yazmaya gerek yok burada. İnşallah saçma sapan şeyler çıkmaz. Şey gibi. Heh, şu True Blue Hair çok güzelmiş. Tamam. Güzel. Karakterimiz bu şekilde oldu. Sırada birazcık gear alalım. Hadi. Buradan bir Estonyalılar isyana çıkarken şu şey olabilir aslında. Arkadaşlar şimdi Estonyalılar isyana çıktıkları anı yapacağım. Estonyalılar bir isyana çıkmıştı diye hatırlıyorum. Efe bakıyoruz sana. Hadi bakalım. Neyse yapamadım arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Durun bir şuradan atlayalım önce. Hop.